Sanhok. En sevdiğim map. Hızlı bitiyor abi.
Direkt
Seri fight. Mis.
abi böyle yatıp oynayanlar da var.
Ya orası öyle tabii ki de ama.
Ben sanhok bir Orta Doğu'ya giriyorum. Bootcamp atlıyorum. O kadar. Daha girmem.
Bakıyoruz. Uçağımız Kamp Alpa'dan Lakabi tarafına gidiyor. Tam bootcamp üstü.
Map'i ortaladı.
Haritayı ortalamış. Şu anda Kamp Alfa tarafına bayağı ekip atladı. 4 ekip saydım en az. En az 4 ekip saydım.
Bayağı var ya.
Şu anda FS takımı Ruins'e iniyor büyük ihtimalle. RSG takımı Ruins etrafındaki compoundlara.
Kampan.
13. bölge Alfa'ya. Brush ve Pisagorlar da Alfa'nın etrafındaki compoundları almış.
Nuts takımı 9'a gidebiliyor.
Bacanaklar bir tek. Evet, bacanaklar bir tek bootcamp'i almış. Şu anda Pisagor'la RSG tarafında fight var. Pisagor'un tek adamı o compound'a girdi ama karşısında iki kişi var. En yakın fight şu anda orada.
Nutslar ve 51. bölge 90'a geçti. Yakın bir fight göreceğiz burada. Wolves takımı da gelmiş.
Oo, evet, baya baya 3 takım var şu anda burada.
Bura karışacak gibi.
Evet. Bir tekneyi zaten 51. arena almış.
Oo. Bota çok güzel hasar attılar. Bot headshot dedi.
VP ile Brush şu anda fight içinde. Nerede o? Pisagor'un tek adamı vardı. O da naklandı şu anda. Ozo. Alper çok güzel flank attı ona. Haritanın neresinde Brush'lar? Onu göremedim. Şu an Doku izlemek istiyorum. 3 takım atladı. Şu an 51. bölgenin Septümü naklandı.
Bot takım basacak.
Musberg Morpheus'u direkt bitirdi. Suya bitti galiba.
Berk bir sprey transfer yaptı.
Evet, çok güzel transferdi.
Biraz garip.
Evet, bayağı bir güzel. Tahales düşürmeyi başardı belki. Nutsbot kaldı bir tek. Uos'ların önünde. Arkadaşlarını kaldırıyor galiba. Kaldırdılar galiba. Bot da düşmeye düştü. Thorin.
Finishlediler.
Evet, finish attı. Thorin naklandı. Uos'lar burayı aldı büyük ihtimalle ama Nus'ların tek adamı kaldı. 1 ve 2 görür müyüz?
Ve
Çok güzel fightlar döndü burada. İki takımı da tebrik ediyorum.
51.
Şu anda 51.
51. bölge
bölgenin saldırması lazım aslında ama onlar yüzerek gitmeye başladı.
can bakımı
İki kişi kaldılar diye.
alan da geliyor.
Evet. Bootcamp derken en uzak bölgede 3 takımın olması. Bir tane daha fişek var bu arada. Bu Vos yok. Nor kimdi bunlar? Spek ekibine de güzel bir ceza verilecek.
Burada araba görmüştüm ben.
Bu ilk fişeği atanlar ismi neydi?
Galiba şeyler, bir dakika. Ice'lar galiba. Ben fişek şey görmüştüm. Araba.
Fot ekibi.
Tank.
Tamamdır. Sen yazmıştın. Fot ekibiydi o. İlk Erangel'da atanlar.
Eren geldi, evet.
Evet. Noflarla Parslar şu anda çok yakın. Yani hatta Sezer hasar bile yemiş. Exori de öyle.
Ice takımından puan düşürecek araba çağırdılar. Tankla geziyorlar şu an.
Şu anda Noflar yavaş yavaş sağ tepeye doğru gitmeye başladı.
Ay. Ay sakın kural ihlali yapıyor.
Ve şu anda haritanın en sağ alt bölgesinde 3 takım var yine. Yani şu anda Ups'lar, evet.
Drop'ta AVM var.
Ups'lar Septum'un arkasından geliyor. Büyük ihtimalle görebilirler. Çünkü loot yapa yapa gittiği için yavaş kalıyor derken çok yaklaştı.
Oradan loot'a geçti.
Evet.
Kraniyum.
Kapının açık olduğunu gördü ama. Evet, geri döndü. Görebilirdi aslında biraz daha ilerlese. Şu anda bakıyoruz. RSG ekibi de galiba çağırdı. Evet, RSG ekibi de çağırdı. Çok güzel. Çok güzel. Kimse daily kurallarını okumamış. Hemen o puan kırılacak ekipleri de yazalım. Star Chat'e yazdın mı? Çok güzel yazmışsın.
Yazdım.
RSG ekibini de yaz.
R 2.
Şu an Bootcamp'te bir fight görebiliriz. Geek bacanaklarla. Bir takıma daha yazılıyor. Hangi takım bu? 13. bölge. Yaz. Yaz. 13. bölgeye de yaz. Sonra puan kaybetmek için girmişler resmen. Parslar Nof'larla fight atıyor. Nof Sezer'i naklayıp Talha'yı da bitiriyor. Nof Exori kaldı. King de nak. King de bitiyor. Şu anda canı kalmadı. Tek başına Pars ekibine karşı ne yapacak derken sağdan Bilgin hasar veriyor Exori'ye. Şu anda rush geliyor. Bilgin rushlıyor.
Tek kişi kaldı ama yeni dropta MK var. Oraya da Pars Legend Pars yok Legends gidiyor.
Legend seri bu bölgeye dahil.
Evet, alan geliyor. Pars'ların Exori'ye rushlaması lazım aslında. 3 kişiler. Yani alan ne geliyor? Çok güzel bir bomba atışı. Bakalım istediği olacak mı? Yok.
Arkasına düştü. Biraz sollu.
Pars Ryzen kendini unutturup
Oo, çok güzel bir bomba Bilgin'den ve bitti Sorry.
Exori'yi bombayla alıyor. Helal olsun.
Bilgin'i tebrik ediyoruz.
Şu anda bootcamp'te bir fight dönüyor. Bir bomba denemesi Pimple'den. Smurf! Geek bacanakları bombaya tuttular şu anda orayı. Şu anda Geek Bacanak ekibi oyuna veda ediyor. Ellerine sağlık diyoruz. İki takımın da. Bootcamp'in sahibi oluyor. Şimdi RSG takımı VP yani 2U takımına çok yakın. Yok. VP takımı pardon. VP takımına çok yakın. 13. bölge çok uzaktan alanın içine giriyor şu anda. Parsları görebilecekler mi? Evet. KO tarafına attı. Şu anda alanda iki takım var. Ya herkesin alana koşması gerekiyor. Alanla mücadele etmesi gerekiyor. Ve bayağı Tadmok tarafında yığılma olacak.
13.
Takım yığılması. 9 takım alana düştü.
Ve Parslar orada çok rahat almayı başardı o alana düşenleri. Thorin şu anda Parsları 3. şahıstan dikizliyor.
Bilginden yine aynı bir bomba gelebilecek mi?
Hemen bakıyorum bilgine. Çok uzak. Oraya atması çok zor olur. Ryzen'ın arkadan dolanıp bir şeyler yapması lazım. Derken flank atıyor sağlı sağlı. Çok güzel. Pixie yukarıda bir fight görüyorum Legends ekibinden. Haydut Gaming knocklandı. Yakında bakıyorum hemen.
Thorin, Nimo TV Slayer Ryzen Lost Thorin'i aldı.
Nimo TV aldı.
Ryzen çok güzel flank attı.
Evet, tek başına orayı tutamadı Lost
Cranium arkadaşını kurtarmaya gelecek mi?
Gelse bile çok geç kaldı artık.
Arabayla oynuyor.
Tepelerini almayı planlıyor şu anda. Şu an arkadaşına info olarak etrafına bakıyor. Diğer taraftan diğer pasların fight'ı var. Tam tepesine bindi. Ve naklandı burada. Argo. Diğer takım oyuncuları suda şu anda.
Çağrı'yı Pixie bitirdi. Suda olmasından ötürü.
Haydut şu anda suyun altında hiç ses çıkartmıyor.
Oduncu Haydut Gaming'i görebilecek mi?
Şehzade de baya güzel yerde saklanıyor.
Pixie'den Haydut Gaming'e çok güzel bir MK spreyi.
Şu anda Pars'ların Legends takımında iki oyuncu kaldı. Çok güzel de killleri var.
Bas Esport.
Şu an VP takımının yanından geçiyorlar arabayla. Çok güzel tepeli alıyor Legends ekibi. Bakalım arkasındaki VP ekibini görebilecekler mi? VP ekibi onların farkında derken Bilgin naklandı. Hemen kaldırması lazım arkadaşını.
White Pagans basıyor.
Ama alan dışında kaldıkları için sıkıntı.
White Pagans bir streak var.
Flank atacak ve başarılı bir flank attı White Pigeons.
Oo, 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 oo. Spekler de orayı darlıyor. VP ekibini. Zuka'yı düşürmeyi başardı.
Yukarı düşürdü.
Bopi. Yerde bitirmeye çalışıyor. 1 hit 7, 2 hit ve yerde bitti. Keşke sisleri bekleseydi Zuka.
Pars Legends tarafında hala bir fight var.
Ice'lar geliyor oraya. Ice Surprise şu anda knock bir durumda. Takım arkadaşını onu kaldırıyor büyük ihtimalle derken evet 6 saniyesi kalmış. Vak şu anda birini bitiriyor. Upkranium'u. Uos'lara burada veda ediyoruz. Ellerine sağlık onların da. Bu dropta MK var. MK gerçekten sanhok güçlü bir silah. Otomatikte özellikle. Tof.
Güzel.
Tof'tan Pars'lara çok güzel bir...
51. bölge KO'yu aldı.
Şu an spekler çok güzel bitirdiler orada. VP ekibini.
White Pigeons ekibi veda ediyor.
Ellerine sağlık diyoruz iki takımın da. Şu an KO'da bir takım birikmesi görülüyor.
Vaka gibi drop'u alırsa
Şehzade hala kımıldamadan orada bekliyor. Çok güzel yeri. Bak ekibi evet aldı. Poppy'yi kaybediyoruz burada.
Pars Legends ekibi sollu
Uzaktan darlıyorlar birbirlerini. Maklen orada çok güzel hit atmayı başardı. Vaglar da yukarıdan darlıyor. Çok arada kaldı. Smurf hasar yedi. Zeta çok açıktan pikliyor. Hasar yedi bayağı. Canın %10'u kaldı. Çok güzel bir sis görüyoruz Maklen'den.
alana atarsa Şehzade sıralamaya oynayabilir.
Yukarıda fight dönüyor. Septüm. Vak ekibinin çok fena darlıyor. Bir canı var. Tüm takımın canları %10'un altına indi. Pint'le Ömer de düştü. Her yerde bir fight görüyoruz şu anda.
Burada speklerden Roger da düştü. Gucci orada çok güzel. Killini de bitirmeye başaracak gibi görünüyor. Evet, killini de aldı. Çok güzel ev savunması yapıyorlar şu anda. Kahveye sokmadılar. Neresi ateş ediyor görünmüyor.
51. bölge KO'ya girmiş ama.
Evet. Şehzade de sudan çıkmaya başladı yavaş yavaş. Berir susturucu kullanıyor Gucci. Solunu duymadı galiba. Maklen güzel. Güzel arkaladı. Güzel flank attı.
Parsegens ekibi büyük ihtimalle 51. bölgeyle
Şu an yerleri çok rahat. Şehzade alana girmeyle uğraşıyor. Surprise'ın akladı. Bitiremedi. Alana girmesi lazım ama evet, burada veda ediyoruz kendisine de.
Pars Oduncu birini nokladı.
Ice ekibi. Şu anda alana en uzak takım Vak ekibi. Girmesi çok zor olacak. Sağ tepesinde Parslar. Kao'nun içinde 51. bölgeyle Spek ekibi var. 13. bölge hala Parsları darlamaya devam ederken Vak ekibiyle Spekler bir fight içinde. Bir bomba denemesi. Çift taraflı ve Friends çok güzel bir bomba atarak nakladı. 3 ve 2'ye 3 ve 3'e getirdi şu anda durumu. Derken güzel bir kill daha.
Wagmeister Pars Simba'yı nokladı.
Hemen bakıyoruz. Pixie oradan Zeta'yı darlıyor. 10 canı kaldı. Alanı değerse düşme ihtimali var Zeta'nın. Bu alan çok can yakar.
Zeta düştü. Meister çok zor durumda şu anda. Takım arkadaşı da destek verdi. Pars ekibi bayağı darlanıyor derken Mr. Pixie'yi düşürmeyi başardı. Mr. Zeta alana düşüyor. Hemen buradan bakıyorum, Pixie'yi kaldırıyor Simba. 3 kişi devam edecekler şu anda. Alan tam yola attı. Bir bomba denemesi ama istediği gibi sonuç vermiyor. Sürüne sürüne Pars ekibi alana doğru yaklaşıyor. Tof takımını inceliyoruz.
13. bölge
Spek ekibine hasar verelim derken
Oduncu çok güzel bir sprey attı.
alan dışı maalesef, dediğim gibi çok can yakar bu alan.
Oduncunun kili geldi.
Pixie Norzargon'u naklamayı başardı. Speklerden. Maklen kaldı bir tek. Çok iyi flanklerini gördük bugün Maklen'in. Karşı karşıya geldi ve MK. MK affetmiyor yakın mesafede. Şu anda Pars ekibiyle Vak ekibi kaldı.
Meister Pixie
Takım arkadaşı Meister alanın naklandı. 3v1 ve Pars Legends.
bugünün ikinci winini alıyor. Pars Legend.
Evet. Çok güzel alan aldılar. Çok güzel fight yaptılar. Ellerine sağlık diyoruz tüm takımların. Ve